Merhaba arkadaşlar, bugün beraber ee, abi çok korkuyorum ya. Eyes oynayacağız. Eyes The Horror Game. İlk kez oynuyorum, o yüzden biraz heyecanlıyım. Gördüm ya, internette de ya yirmi tane çanta alıyorsun. Bu herhalde, başka ne var? Bu kadar yani. Ne kadar korkutucu olabilir bunu göreceğiz. Ve tamam kanki, çok korkuyorum ya. Hmm, skip. Geçti. Şimdi ne diyor? Levelimiz normal. Yani normal. Difficult'umuz. E, find e, evet, en iyisi okuyayım. yirmi tane para çantası toplayıp çıkışa gideceğiz. E, run yazısı görünce e, koşacağız. Yani kaçacağız işte, onun gibi. Tamam. Diyor göz kullanırsınız diyor. Safılayı falan bir şey yok, bir şey diyor. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bu ne lan böyle? Tuşun şeyi var ha. Şeyi açacağım. Çünkü çok korkarım o zaman. Şöyle yapacağım aynen. Hmm, bir tane bulduk. Bir tane anahtar bulduk. Basement'ın anahtarı. M, map. Herhalde şöyle oluyor. Aynen, bakın orada televizyon işareti var. Televizyon işareti var. Şurada çubuk gibi, kalem gibi olan yer biziz büyük ihtimal. Biz ileri gitti, e, gittikçe şey açılacak. Öyle olacak büyük ihtimal. İtince açılıyor bu arada. I can't need on sekiz tane. Helal, buradan çıkıyoruz ya. Aynen, çıkış burası. Bir tane göz bulduk. Bir şey yok burada herhalde. Aha. Bulduk. Çok korkuyorum, oyunu bırakmak istiyorum. Yani bir kere önce bırakacağım. Nerede? Burası neresi? Aşağı ileride bu. Dört tane yaptık. Bu da beş. Siktir, oraya benziyor lan. Bir tane daha bulduk. Buraya girmiş miydik? Girdik.
Korkuyorum lan. Ya. Bu ne lan? Canavar mı orada? Ya. Gözümden bir şeyler. Nerede ibne ya? Buraya yukarı çıkıyor. Ben şöyle yapacağım. Yok, biz buraya girdik zaten. Lan. Şöyle gireceğim. Oha lan, burada ayin mi yaptınız? Psikopat herifler ya. Aa. Şerefsiz herifler. Psikopatlar. Siz bunu yap yapmasanız bunlar burada olur mu? Manyak herifler size. Şu an sıçıyorum adam çıkarsa önüme ben zaten korkarım. on iki etti. İleride aşağı katta var. Bir de ice bulsam çok iyi olacak. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Çok korkuyorum ya. Bismillahirrahmanirrahim. Aşağı indi. Burada bir şey var mıydı? Oo, zıplama da var. Abi çok korkuyorum ya. Vallahi bak cidden video diye numara da yapmıyorum. Buradan arkadaşım Metehan'a gönderme yapıyorum yani. Sıkıyorsa sen oyna kardeşim. Oo, hızlı da koşuyoruz. Buraya geldim ben ya.
Bu Şerro. Böyle geldim. Şurası merdiven. Yok. Buraya girdim daha demin. Ne kadar gerizekalıyım ben ya. Yok zaten burada. Hı, buraya girmedim. on dört oldu. on beş oldu. Göz var Mayıs. Şöyle gideceğim. Ya abi durmadan aynı yere geliyorum, seni kaptım. Ah! Arkadaşlar. Ya abi on altıdaydım ya. Oh. Arkadaşlar bu part bir, part iki de gelecek sonra. Herkese iyi günler dilerim. Ay çok korktum ya.